Barcelona, Arda Güler'i Fenerbahçe'den alıp Galatasaray'a verecek. Barcelona'nın scout şefi Deco, Fenerbahçe'nin yıldızı Arda Güler transferini bitirmek için İstanbul'a geldi. Ortalık şenlendi. Barcelona Başkanı Joan Laporta, Deco bugün Türkiye'deydi. Arda Güler yetenekli bir oyuncu. Onu transfer etmek istiyoruz açıklaması yaptı. Fenerbahçelileri üzdü. Sonrasında Laporta, Arda Güler transferini gelecek sezon, yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda kadroya katılacak şekilde yapmaya çalıştıklarını ifade etti. Arda Güler bir yıl daha kalsın diyerek Fenerbahçe taraftarlarını sevindirdi. Transfer bombacısı korkuttu. Barcelona'nın üç nokta beş milyon takipçili muhabiri Eşref Ben Ayet, Arda Güler transferi için Türkiye'ye giden Barcelona Sportif Direktörü Deco, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le de bir görüşme yapacak iddiasını ortaya attı. Ortalık karıştı. Deco'nun Dursun Özbek'le görüşeceği haberi üzerine Arda Güler'in gelecek sezon Galatasaray'a kiralanacağı iddiası dalga dalga yayılmaya başladı. Herkesi bir heyecan aldı. Arda Güler'in Barcelona'ya transferi ve bir yıllık kiralık verilme ihtimalini yorumlayan Nevzat Dindar önemli bilgiler paylaşırken, ünlü yorumcunun Barcelona'nın Arda Güler'i bir sene kiralama ihtimali, Galatasaray'a mı sorusunu akıllara getirdi. Bunu Galatasaray cephesinden duymadık ama en azından o çevrelere yakın kişilerden duydum. İstihbaratı sarı kırmızılı cephede heyecan yarattı. Yaşanan bu gelişmeler üzerine ise Fenerbahçe cephesinin Barcelona'ya Arda Güler'in bir sezon daha sarı lacivertli formayla kiralık olarak oynaması yönünde çağrı yaptığı öğrenildi. Galatasaray haberlerini öğrenmek için abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.